Nereme dokunuyorsan ee? oram ağrır. Nasıl yani? Nereye dokunuyorsan orana ağrır. He. Bir dokun bakayım. Bir, bir, bir nereye dokunuyorsun? bir dokun bakayım. Mesela bu düzüne bir dokun bakayım. O da patlattın ya. Bir yere vurdun mu ya Yok. Ben şimdi dokunuyorum ağrıyor mu? Yok. ben şimdi dokunurken ağrır mu? Yok. Mesela kafana dokun. Allah. Yok kızarıklık yok, morarma yok. E ben şimdi dokunduğum zaman ağrıyor mu? Yok. Şimdi kafana hiç ağrı olmuyor mu? Yok, öyle bir şey yok. Allah Allah. Karnına dokun. <laughs> tamam burasıydı değil mi? He. <laughs> Var mı şimdi ağrı? Yok. Yok bana bak. Sana o parmağını bir uzatsana bana. <laughs> Sen parmağını kırmışsın. Parmağı